Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu arada ilk defa kendimi gösteriyorum bakın. İlk defa kendimi göstererek oynuyorum artık. Artık Teknoloji değil, Mobizen'den yapıyorum. Yani Mobizen'e girip ayarlardan yüz kam yaparsanız video çekerken kendinizi gösterebiliyorsunuz. Bakın. Kaplumbağa köyüne bir gidelim. Arkadaşlar. Kaplumbağa. Peki yakında eğer elli abone yaparsanız canlı yayın yapabilirim. Mesela canlı yayın yaparken katılabilirsiniz. O sırada ben. Oha! Bakın arkadaşlar. Bu süper oldu. Ama modlu değil, modsuz göstereyim ben. Modlu oynayacak halim yok ya benim o kadar. Virüs falan bulaşır. Sakın yok la benim virüs bulaşır. Arkadaşlar virüs bulaşır bir kez denemiştim ama virüs bulaşır diye iptal ettim. Evet, öyle yaptım arkadaşlar. Kendimi battaniye sıcak, hava sıcak ama ben gene de battaniyeyi örtmek istedim kendime. Arkadaşlar o yüzden böyle göreceksiniz yani. Bakın kendimi göstereyim direkt. Önceki videolara bakarsın. Gözlük nerede diye soran. Neden video çekiyorsun diye sor ameliyatlı halinde. Çekiyorum çekiyorum ama iyileşti artık. Yani gözüm iyileşti. Arkadaşlar iyileşti gözüm yani. Daha gözüm iyileştiği için yani çekebiliyorum artık. Shortslar da çekiyorum da. Yani en son pek çektiğim P K X'e ne oldu diye sorarsanız çekmedim. Ay, arkadaşlar video. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Reklam girdi gördüğünüz bir tık önce. Yüz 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 yüz. Kara sakal kurtardık arkadaşlar. Sonra Tommy'yi kurtaracağız. Tommy. Hmm. Belki yakında bütün kıyafet kutuları ya ana hesabımda kıya, bütün kıyafet kutuları ya da bütün emoji kutularını gösterebilirim size arkadaşlar. Çünkü siz benim canlarımsınız. Ne yapıyorsun? Arkadaş.
Arkadaşlar anahtarı alalım. Kurtaralım. Bıraktım Tommy'yi. Bu arada arkadaşlar ben hesabımda öyle diyeyim ki beş tane ay, koca evde beş ayı altın ay yaptım. Altın. Hepsini yapıp hayalet izini alacak yapamıyorum. O yüzden beş yaptım. Bir de en önemlisi para. En zoru. Yani bir günde denesem yüz yıl sürer. Arkadaşlar parayı aldıktır. Arkadaşlar kaç param oldu benim? otuz iki olmuş. Burada büyüteyim bir. Durun. Bir büyüteyim şeyimi. Bir tık. Heh. Böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Daha net görün. Beni. Bakın. Odamdayım arkadaşlar. Ha, odamdayım. Yanımda hiç kimse de yok zaten. Şu an odada diyecektim birisi var, o da ben. <laughs> Odamda kendi kendim. Hop. O böyle. Arkadaşlar. Bu arada kartınız doluyken paralı bir şey asla yatırmayın. Çünkü kartı şey kayıtladıkları için. Ay arkadaşlar kayıtladıkları, neyse boş verin siz onu. Başka bir videonun konusu olabilir. Şunları ya.
S P F elli içeren Nivea Q on U V Fluid.
Arkadaşlar üzgünüm, üzgünüm.
Güneş ve şeker sebepli kırışıklık karşıtı.
Arkadaşlar arkadaşlar üzgünüm, reklam biraz fazla girdi. Ben de şuna vursam ee, otomatik vur. Neyse bizim biz oraya gitmeyeceğiz zaten, sonunda gideceğiz oraya. Arkadaşlar sonunda gideceğiz zaten. Bak. Ben onu ne zaman ne zaman alırım? Keşke yapabilseydim. He. Arkadaşlar belki yakında bir tane arkadaşımla da çekebilirim. Video. Bob'u da kurtardık. Özgürsün Bob. Madeline'yi kurtaralım. Madeline. Nasıl isim bunlar? Lan Bob'u an Madeline ne? Böyle isim mi? Arkadaşlar bu arada kutu başka videoda mı açacaksın diye sorarsanız param yeterse sizin için tık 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 harcarım.
Yeter bence. elliliğe yeter ama iki yüzlüğe yetmez. İlk katını mı yapsam ya? Parayı ilk katını yapacağım sizin için. Sizin. Şu kapı da açık dursun ya. Paraları alalım önce arkadaşlar. Ih. Beni bırakıp gidiyordu. Merhaba. Bu arada konuşmak istiyorsanız da oyundaki sohbete konuşabilirsiniz benimle. Her zaman cevaplarım. Burada bak sorunlar da var. Arıyorum. Hareketler bile yapıyorum. Hmm. Yapamayanlar gelsin. Böyle A B yapıp şöyle tırmanıp yapsın arkadaşlar. Ama yapamayanlar için. Ben de yap yapabiliyorum ama kısa yoldan yapıyorum. Kestirme yani, anlarsınız yani. Anlarsınız ya. Kestirme yani. Evet. Yapıyoruz yani. Arkadaşlar. Şöyle şöyle. Benim kaç param olmuş? seksen altı oldu. Şöyle bırakayım arkadaşlar. Böyle bırakayım daha iyi oldu. Paramı da görmüyor. seksen yedi olmuş. İlk kişi olunca arkadaşlar bu arada ben kurtarayım. Neden? Çünkü ben kurtarınca sizleri kurtardınız diye sayılıyor. Ben kura ben kuracağım. Ama şunu diyeyim ki bende de geçerli oluyor. Kıyafetler dışında her şey haritaya girmeye geçerli oluyor. Onu bitirdim ama onun son haritasına giremiyoruz ve iki kişi ve Arya'da. Öyle. Durun ki. Siz de yirmi iki kişi kurtaracak. Kurtarıp arkada oynarsak ikimiz yine. Yani tek girmeniz lazım. Oluyor. Arkadaşlar ne oluyor? Neyse. Arkadaşlar. İşte harita harita oyunu bitirmeye çalışacağım diyecektim de bozdum. Kafa gitti bende. Hayır gitme oraya, sakın gitme. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın. Kaç kişi kurtarmışım? altı. Bu yedinci olacak. Yedinci yüz seksen, yüz yirmi beş paraya ihtiyacımız yok. Ama bizim var. doksan dokuz oldu. Ha şurada yüz. <laughs> Hop. Saklanıyorum. Saklambaç oynayabiliriz mesela. Oyun oynayalım var mı? Arkadaşlar bakayım. Yok. Chatten yazabilirsin. Ama elli abone olmam lazım çünkü canlı yayınlar elli aboneyle açılıyor arkadaşlar. dokuz bir. Arkadaşlar bu arada ayağa kalkayım dedim. Yatmaktan bir tık sıkıldım, ayağa kalktım. Yani ayakta değilim de yataktayım. Anlarsınız ya. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Sonu mu diye sorsanız değil. Sadece like atıp abone. Bildirim tuşu açılsaydı açılırdı ama yani iki lira. Bu arada abone olmak paralı değil. Ücretsiz. Neden? Ben işe işte ben daha işe girecek şeyde değilim arkadaşlar. O yüzden böyleyim işte. Oy. Bir lira kaldı. Bir lira var mı? Ha, bir lira var. Arkadaşlar. Ya. Gördünüz mü? Bir daha yapayım mı? <laughs> Ne yaptım arkadaşlar? Yani. Neyse boş verin o tip işler. Diyor geri sarıp görebilirsiniz isterseniz. A. Aha. Selamun aleyküm. Arkadaşlar. Bu videoyu iki Ağustos'ta çekiyorum. Yani günlere bakayım da. iki Ağustos Cumartesi. Bugün izleyenler de cumartesi olacak ama belki başka bir gün izleyenler. Çünkü beni öyle direkt attığımı istemiyorlar. O yüzden. Şimdi gidelim. Boşumuza. Nasıl, nasıl dedim? Boşumuza.
Arkadaşlar. P K X D'ye gelin. Size başka bir şey varsa demek veriyorum. Galaxy köpeğim de var artık. Arkadaşlar P K X D'de ama ben asla vermem. Dinozoru verebilirim. Binek. Gel buraya. A. A. Burada iki tur atacak. Şimdi de üç tur mu at? Kafama taş düşürdü. Bir, iki, üç, dört atacakmış. Hadi. Öldü bu. Arkadaşlar. İlk harita bitti. on üç dakika olmuş arkadaşlar.
Artık bir
Arkadaşlar. Dur. Kutuları neden almadım? Şimdi alacağım şimdi. Her şeyi biliyorum. Oradaki bütün emojileri biliyorum. Ama bir tanesini bilmiyorum. Tabii ki. Emoji kutu. Arkadaşlar size isterseniz yapamıyorsanız elli abone yapın beni. Canlı yayın çekerim. Ondan sonra canlı yayındayken ben, tamam mı? Zaten katılmaz ki. Katılmazsınız ki. Neyse elli abone yapın. Canlı yayın açayım. Her gün saatlik açacak halim yok, o yüzden dakikalık açacağım. Saatlik yapmayacağım. Bir saatlik video asla yapmam. Çünkü o sırada sizin videonuzun saati bir saat. İz-, gerçekte izlediğiniz iki gün <laughs> ediyor bildiğiniz. Harbi öyle ediyor. Sizin için arkadaşlar paramı ikiye katlayacağım. Dur bir dur dur. Gidiyoruz arkadaşlar. Ay oyunu iyi ki sizlerle beraber oynadım. Bakın başıma. İyi, selamun aleyküm. İyi arkadaşlar. Bu arada şeyler, maceralar nasıl açılıyor diye sorarsanız oyunu bitirin yani. Yemek kışarıp kurtarıp buradaki mağaraya girip oyunu bitireceksiniz. Bakın buradaki mağara oyunun sonu bakın. Daha sekiz kişi kurtardım. Buraya girip oyunu bitirince açılıyor yani. Köstebekler size geliyor.
Arkadaşlar şimdi geldik buraya. Capitalos. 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 Arkadaşlar keşke efsane bir şey gelmez. Ana hesapta da yok ha. Şöyle bir iki yüzlük açalım. Bu ne? Ne çıkacak arkadaşlar? Ya ben kadın mıyım? Neyse en azından arkadaşlar beyaz gözleri takayım diye. Gelmiş oyun bana kadın şey veriyor. Ben erkeğim erkek. Bak geldi şunu verdi. Bu bile daha güzel ya. Yok değil. Arkadaşlar bakın ben bir ayıyım. Zaten ayı olacağım yani. Başka ne olur? Arkadaşlar şey değil mi? Gelin. Birkaç dakikalığına Bemotep çölünde eğlenelim. Arkadaşlar. Eğlenelim diyorum. Eğlenelim. Ondan sonra da şey yaparız. Videoyu bitiririz. yirmi dakika olsun eğlenelim. Zaten burayı bitirmemiz arkadaşlar üçüncü bölümde çok uzun sürecek. Çok uzun sürer abi. Bakın. Arabam Dacia. Seviyorum çift kalem açça. A. Saklambaç oynarız arkadaşlar. Burada. Orada en güzel saklambaç oynar. Bak gelirsin. Dönüşürsün. Ağaca şuraya gelirsin saklanırsın. Sonra da ta piramidin oraya değil. Şuradaki eve gelirse dönün şöyle şöyle kaçarsın. Haberlersin arkadaşlar. Oh, çok güzel oldu. Yani şöyle yaptım gördünüz. Şöyle aynı yere koydum bak. Gidip geliyor. Ne güzel. İstediğin kadar koyabiliyor musun? Hop kırmızı takım kazandı. <laughs> Yeşil takım da mavi takım da mı var acaba? Şimdi o sırada ben.
Arkadaşlar kendimi gördüğümden sevindiniz mi artık oyun oynarken? Burada sevinmişsinizdir. Gelin arkadaşlar. Arabamızı geri çağıralım. Arkadaşlar lan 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 lan. Bir göstereyim nasıl açıldığını. Ama şimdi yap. Çok da zamanım yok şimdi yapacak kadar. Sadece mesela diyelim ki Astral Tapınak'a gitmek istediniz. Oyunun başında sekiz kişiyi kurtarıp geldiniz. Arkadaşlar tamam mı? Maceraya gitmek istediniz Astral Tapınak. Ama kapı kapalı. Değil mi? Ama diyeyim ki artık şalter yok. Bulmaca var. Ucundan tuş gözüküyor. Burada kıpkırmızı bak. Burada ucundan gözüküyor ama. Yani burayı açmak için oyunu bitirmeniz lazım. Siz bu görüntüden bir şey anladınız mı arkadaşlar? Anlamadım ben. Yani yirmi arkadaşlar. Gelin bir tane bir şey yapalım. Ondan sonra bitirelim. Alın. <laughs>